Selam ve sevgiler olsun kıymetli dostlar. Bizler de Merkez Efendi'deyiz. Merkez Efendi bilindiği üzere İstanbul'un kalbi benim merkezim diye adlandırılır. Asıl adı e, asıl adı Musa, künyesi Ebu Talib, lakabı ise Merkez Muhlisiddin Efendi olarak da Merkez Efendi olarak tanıtılmış. Bilindiği üzere Sultan Süleyman Han'ın annesi Hafsa Sultan rahatsızlanıyor. Rahatsızlığında öyle bir derde kapılıyor ki hekimler çare bulamıyor. Merkez Efendi'nin de yaptığı kırk bir çeşit efendime söyleyeyim baharat var. Adı da e, mesir macunu. Manisa'nın mesir macunu olarak da adlandırılan yüzyıllardır da gelenektir. İşte Manisa'daki merkez camilerinden tamamı Osmanlı eserleri olan camilerden atılır. Böyle e, mesir macunu kırk bir çeşit her derde devadır. Merkez Efendi'nin de böyle güzellikleri vardı. Rabbim cümlesinden razı olsun. Bizler de bugün Merkez Efendi'yi ziyarete geldik. Kendisi İstanbul'un tam göbeğinde Topkapı ile Zeytinburnu arasındadır. Rabbim bir cümle geçmişimize rahmet eylesin. Tabii ki onlarca efendime söyleyeyim Osmanlı'nın, ecdadımızın güzellikleri vardır bu bölgede de. Tabii ki şiddetle tavsiye ediyorum. İstanbul'a geldiğiniz zaman Zeytinburnu ile Topkapı arasında bulunan Sümbül Efendi, Merkez Efendi kabrini de efendime söyleyeyim ziyaret etmenizde fayda var. Tarihi camisi, çilehanesi, böyle bu güzellikleri de yaşayabilirsiniz kıymetli dostlar. Tabii ki cümle geçmişimize razı olsun. O ecdadımız öylesine güzeldir ki kıymetli dostlar. Birçok esere, birçok işte tarihi tıp dünyasında ilime, bilime inanır mısınız o yıllarda hep önem vermiş. Hep böyle insanlara faydalı olmuş. Şu döneminde, yani şu coğrafyada baktığımız zaman yaşadığımız bütün sıkıntıların, streslerin başı cahilliktir kıymetli dostlar. Cahillik hakikaten had safhadadır. Şu an yaşadığımız coğrafyada bunu gerektiriyor aslında. İnsanların böyle bilimli, doğası, tabiatı her şeyle vardı. Ama maalesef ki çok cahiliz. Çünkü öğrenmiyoruz, okumuyoruz, araştırmıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de bütün ayetlerde insanoğlunun yaşamı, makinalaşması, dünyaya, ilime, bilime önem verin diye şiddetle tavsiye ettiği ayetler, hadisler var kıymetli dostlar. O yüzden bizler elimizden geldiği kadar şu ecdadımızın böyle gökteki yıldızlar gibidir. Birçok ilime, bilime, tıpa, mikroba, her şeye çare bulmuşlar. Birçok şeyde ottan, çöpten, doğadan, tabiattan buldukları bütün efendime söyleyeyim o e, bitkilerden yaptıkları şifalar var kıymetli dostlar. O yüzden bizler ecdadımızın izinden de gitsek inanır mısınız dünyada bir numara oluruz. Evet, Merkez Efendi'deyiz. Topkapı'da, Zeytinburnu'da. Buradan güzel ecdadımızın e, mekanından, Merkez Efendi'den, Sümbül Efendi'den selam olsun kıymetli dostlar. Vesselam.